Size yüz yaşına kadar yaşamanızı sağlayabilecek basit bir günlük rutin olduğunu söylesem ne düşünürdünüz? Bu mucize bir hap ya da aşırı bir diyet değil, içinizde saklı olan gücü uyandıran alışkanlıklar. Onlarca yıllık deneyime sahip yaşlı bir doktor, uzun yaşamanın sırlarını açıkladı. Bunlar hileler değil, her günle yüzleşme şeklinizi değiştirebilecek unutulmuş gerçekler. Nasıl uzun, sağlıklı ve enerjik yaşayacağınızı keşfetmek istiyorsanız bizimle kalın, öğrenmek üzere olduğunuz şey hayatınızı değiştirebilir. Uzun ve sağlıklı yaşamak söz konusu olduğunda çok az insan uykunun kilit bir unsur olduğunu düşünür. Oysa nesillerin büyümesini ve yaşlanmasını izlemiş yaşlı bir doktora göre uyku yüz yaşına ulaşmanın ilk anahtarıdır. Uyku sadece dinlenmek değildir, gerçek bir yaşam iksiridir. Her sabah hala enerji ve berrak bir zihinle uyanan doksan iki yaşındaki Giovanni'nin hikayesini ele alalım. Onun sırrı nedir? Giovanni uykunun önemini hiçbir zaman hafife almadı. Her gece kesin bir rutin izliyor. Hafif bir akşam yemeği, bir fincan sıcak bitki çayı ve ardından aynı saatte yatağa. Giovanni dingin bir gülümsemeyle uykuya asla bir lüks olarak değil, bir öncelik olarak baktım diyor. Sonuç mu? Güçlü bir beden ve doksan yaşından sonra bile parlak bir zihin. Peki uyku neden bu kadar önemli? Gece saatlerinde vücut yenilenir, hücreler kendilerini onarır, bağışıklık sistemi güçlenir ve beyin gün boyunca topladığı bilgileri düzenler. İyi uyumak, kardiyovasküler hastalıkları, diyabeti ve hatta bilişsel gerilemeyi önlemeye yardımcı olur. Düzenli olarak gecede en az yedi sekiz saat uyuyanların hafıza sorunları veya depresyondan muzdarip olma olasılığı daha düşüktür. Ne yazık ki birçok yaşlı insan iyi uyumakta zorlanmaktadır. Uykusuzluk, gece uyanmaları veya uykuya dalma güçlüğü ile ilgili sorunlar yaygındır. Ancak uyku kalitesini artırabilecek basit alışkanlıklar vardır. Düzenli rutin. Her zaman aynı saatte yatın ve aynı saatte kalkın. Yatmadan önce elektronik cihazlardan kaçının, ekranlardan gelen mavi ışık uyku uyanıklık ritmini bozar. Rahatlatıcı bir ortam yaratın, serin, karanlık ve sessiz bir oda dinlenmeyi teşvik eder. Akşamları ağır yemeklerden ve kafeinden kaçının, vücudun uykuya hazırlanmak için huzur ve sessizliğe ihtiyacı vardır. Yaşlı doktorun bir başka tavsiyesi de gündüz uykusunun kalitesini hafife almamaktır. Öğleden sonra yirmi otuz dakikalık kısa bir şekerleme, gece uykusuna engel olmadan enerjiyi yeniden şarj edebilir. Bununla birlikte doğal ritimleri değiştirmemek için gün içinde çok fazla uyumamaya dikkat edilmelidir. Son olarak az bilinen bir sır vardır: uykudan önce şükretmek. Günün olumlu olayları üzerine düşünmek için birkaç dakika ayırmak stresi azaltmaya yardımcı olur.
ve daha derin, daha huzurlu bir uykuyu teşvik eder. Uyku boşa harcanan bir zaman değil, sağlık ve uzun ömürlülük için yapılan bir yatırımdır. Unutmayın, her iyi gece uykusu uzun ve canlı bir yaşama doğru atılan bir adımdır. Eğer yüz yaşına kadar yaşayan insanları birbirine bağlayan ortak bir nokta varsa, o da harekettir. Yoğun egzersizlerden veya maratonlardan değil, her gün sürekli ve bilinçli fiziksel aktiviteden bahsediyoruz. Yaşlı doktor sık sık tekrarlardı. İnsan vücudu hareket etmek için yaratılmıştır ve bunu yapmayı bıraktığınızda kapanmaya başlar. Örneğin, her sabah saat yedide spor ayakkabılarını giyip evinin yakınındaki parkta otuz dakikalık bir yürüyüş yapan seksen sekiz yaşındaki Maria'nın hikayesini ele alalım. Maria bir sporcu değil, hiç spor salonuna gitmemiş ama basit bir kavramı anlamış. Tutarlılık yoğunluktan daha güçlüdür. Yürümek ona mükemmel bir denge, sıkılaşmış kaslar ve berrak bir zihin sağladı. Bugün çeviklikle, acı çekmeden ve onunla tanışan herkesi şaşırtan bir canlılıkla hareket ediyor. Peki günlük hareket uzun ömür için neden bu kadar önemli? Kan dolaşımını iyileştirir, oksijen ve besin maddelerini vücuttaki her hücreye ulaştırır. Kasları ve kemikleri güçlendirerek düşme ve kırık riskini azaltır. Stresi azaltan ve ruh halini iyileştiren mutluluk hormonları olarak adlandırılan endorfin üretimini uyarır. Kan basıncı, kolesterol ve kan şekeri seviyelerinin düzenlenmesine yardımcı olur. Yaşlı doktor, hareketin komplikasyonsuz bir şekilde günlük hayata entegre edilmesini tavsiye etti. Bir spor salonuna katılmaya ya da karmaşık programları takip etmeye gerek yok. İşte bazı basit ama etkili alışkanlıklar, günlük yürüyüşler, günde sadece on beş yirmi dakika bile fark yaratır. Sabahları hafif esneme hareketleri, kasların gevşemesine ve esnekliğin artmasına yardımcı olur. Asansöre binmek yerine merdiven çıkmak, bacaklarınız ve kalbiniz için basit ama güçlü bir egzersiz. Küçük ev egzersizleri, ev işi yapmak, bahçeyle ilgilenmek veya en sevdiğiniz müzikle dans etmek. Bir diğer önemli husus da hareket çeşitliliğidir. Dönüşümlü yürüyüş, denge egzersizleri, esneme ve hafif aktiviteler tüm vücudu aktif tutmaya yardımcı olur. Dans, bahçe işleri veya tai chi gibi zevkli aktiviteler de koordinasyon ve çevikliği teşvik etmek için mükemmeldir. Son olarak genellikle göz ardı edilen bir husus vardır: açık havada hareket etmek. Güneş ışığı sağlıklı kemikler ve bağışıklık sistemi için gerekli olan D vitamini üretimini teşvik eder. Doğada yürümek ayrıca stresi azaltır ve ruh halini iyileştirir.
Günlük egzersiz sadece fiziksel bir aktivite değildir, bir öz sevgi eylemidir. Ne kadar kısa veya kolay olursa olsun, önemli olan asla durmamaktır. Bugün attığınız her adım, gelecek yıllarınıza yaptığınız bir yatırımdır. Yüze kadar yaşamanın bir diğer temel ayağı da beslenmedir. Yaşlı bir doktor şöyle derdi: siz sadece yedikleriniz değil, aynı zamanda vücudunuzun emebildiklerisiniz. Sağlıklı beslenme mahrumiyet ya da katı kurallar anlamına gelmez, aksine bedeni ve zihni besleyen gıdaların bilinçli bir şekilde seçilmesi anlamına gelir. doksan beş yaşındaki Pietro'nun hikayesi bunun canlı bir kanıtıdır. Peter tüm hayatı boyunca küçük bir köyde yaşamış ve sebze bahçesini ekip biçmiş. Onun diyeti mi? Basit ama inanılmaz derecede etkili. Taze sebzeler, bakliyat, mevsim meyveleri, biraz balık ve sızma zeytinyağı. İşlenmiş hiçbir şey yok. Sadece temel besinler açısından zengin gerçek yiyecekler. Bugün, neredeyse bir asır sonra, Pietro hala kendinden emin adımlarla yürüyor ve onunla tanışan herkesi şaşırtan berrak bir zihne sahip. Peki bir diyeti uzun ömür için gerçekten etkili kılan nedir? Bütün işlenmemiş gıdalar, tam tahıllar, taze meyveler, yeşil yapraklı sebzeler ve bakliyat, iyi yağlar, kalbi ve beyni koruyan fındık, tohum, avokado ve zeytinyağında bulunanlar gibi. Kaliteli protein, kas kütlesini korumak için yağlı balık, yumurta, bakliyat ve hafif süt ürünleri. Antioksidanlar, enflamasyonla savaşan ve hücresel yaşlanmayı yavaşlatan çilek, domates, brokoli ve turunçgiller. İşin sırrı sadece ne yiyeceğimizde değil, nasıl yiyeceğimizde de yatıyor. Yaşlı doktor ölçülü olmanın ve farkındalığın önemini vurgulamıştır. Yavaş yemek, her lokmanın tadını çıkarmak, vücudun daha iyi sindirmesine yardımcı olur ve aşırı yeme riskini azaltır. İşte benimsenmesi gereken bazı basit alışkanlıklar: güne dengeli bir kahvaltıyla başlayın, enerji seviyelerini sabit tutmak için lif ve protein açısından zengin. Rafine şekerlerden ve paketlenmiş gıdalardan kaçının, bunlar enflamasyonu ve kronik hastalık riskini artırır. Düzenli olarak su için, dehidrasyon yaşlılarda en sık görülen sorunlardan biridir ve enerji ile konsantrasyonu etkileyebilir. Ölçülü porsiyonlar tüketin, yüzde seksen doyana kadar yemek kuralı yaşlı nüfus arasında yaygın bir uygulamadır. Bir diğer önemli husus da gıda çeşitliliği ile ilgilidir. Beslenmenizi çeşitlendirmek sadece tam bir besin kaynağı sağlamakla kalmaz, aynı zamanda metabolizmanızı ve bağışıklık sisteminizi de uyarır. Yeni gıdalar, doğal baharatlar ve yemek yemeyi sadece bir zorunluluk değil, bir zevk haline getiren tarifler deneyin.
Son olarak, yemeğin sosyal bir deneyim olarak değerini unutmayın. Yemekleri arkadaşlarınızla ve ailenizle paylaşmak, duygusal bağı güçlendirir ve stresi azaltır. Bu da uzun ve mutlu bir yaşam için iki önemli faktördür. Unutmayın, her gıda seçimi sağlığa doğru atılmış bir adımdır. Mükemmelliğe ihtiyacınız yok, sadece tutarlılığa ihtiyacınız var. Vücudunuzu sevgiyle besleyin, o da size uzun yıllar boyunca enerji ve canlılıkla karşılık verecektir. Uzun ömür söz konusu olduğunda genellikle diyet ve egzersize odaklanırız. Ancak aynı derecede güçlü ve genellikle göz ardı edilen bir faktör daha vardır: insan ilişkileri. Eski bir doktor şöyle derdi, birbirine bağlı bir kalp daha uzun süre atar. Sosyal bağlantılarımızın kalitesi sağlığımızı, mutluluğumuzu ve hatta yaşam süremizi derinden etkileyebilir. Küçük bir dağ köyünde yaşayan, bulaşıcı bir gülümsemeye sahip doksan bir yaşındaki Elizabeth'in hikayesine bir bakın. Kocasını ve pek çok arkadaşını kaybetmiş olmasına rağmen yeni ilişkiler geliştirmeyi hiç bırakmamış. Her öğleden sonra köy kulübünde bir grup arkadaşıyla buluşup kart oynuyor, yemek tarifleri değiş tokuşu yapıyor ya da sadece gün hakkında konuşuyor. Canlılığının sırrı sorulduğunda tereddüt etmeden cevap veriyor. İnsanlar, kahkahalar, sohbet, sevgi, tüm bunlar beni canlı tutuyor. Peki sosyal ilişkiler neden uzun ömür üzerinde bu kadar güçlü bir etkiye sahip? Stresin azaltılması, olumlu sosyal etkileşimler, kronik enflamasyona neden olabilen stres hormonu kortizol seviyelerini düşürür. İyileştirilmiş ruh sağlığı, güvendiğiniz biriyle konuşmak depresyon ve anksiyete riskini azaltır. Bilişsel uyarım, paylaşılan sohbetler ve aktiviteler, zihni aktif ve duyarlı tutar. Duygusal ve pratik destek, zor zamanlarda güvenilecek birinin olması dayanıklılığı ve psikolojik refahı güçlendirir. Yaşlı doktor, kronik yalnızlığın sigara içmek ya da kötü beslenmek kadar zararlı olduğuna inanıyordu. Bu nedenle yaşlılıkta bile anlamlı ilişkiler geliştirmek ve sürdürmek için bilinçli bir çaba gösterilmesini tavsiye etti. İşte bağlantıda kalmak için bazı basit stratejiler: grup aktivitelerine katılın, yemek pişirme dersleri, hafif yoga veya okuma halkaları. Paylaşılan faaliyetler doğal bağlantıları kolaylaştırır. Arkadaşlarınız ve ailenizle iletişimde kalın. Basit bir telefon görüşmesi veya görüntülü arama bile fark yaratabilir. Gönüllü olun. Başkalarına yardım etmek sadece bağ kurmakla kalmaz. Aynı zamanda bir amaç ve minnettarlık duygusu da verir. Yeni arkadaşlar edinmekten korkmayın. Yeni ilişkiler kurmak için yaş bir sınır değildir. Bir gülümseme veya basit bir soru genellikle bir sohbet başlatmak için yeterlidir. Yaşlı doktorun bir başka tavsiyesi de mevcut ilişkilere özen gösterilmesidir. Arkadaşlara veya aileye sahip olmak yeterli değildir. Bu bağlantıları aktif dinleme, nezaket ve kaliteli zaman ile beslemek önemlidir. Son olarak, en önemli bağlantının kişinin kendisiyle olan bağlantısı olduğunu unutmayın.
Özsaygı, farkındalık ve minnettarlık geliştirmek, başkalarıyla daha sağlıklı ve daha özgün ilişkiler kurmaya yardımcı olur. En uzun yaşayanlar sadece iyi beslenenler ya da egzersiz yapanlar değildir. Onlar seven ve sevildiklerini hissedenlerdir. Çünkü sonuçta kalbin atmaya ihtiyacı olduğu kadar bağlantılara da ihtiyacı vardır. Eğer doksan ya da yüz yaşını geçmiş olanlara uzun yaşamanın gerçek sırrının ne olduğunu sorarsanız, birçoğu sadece diyet ya da egzersizden bahsetmeyecektir. Size daha derin bir şey söyleyeceklerdir. Bedeni harekete geçiren zihindir. Yaşlı doktor, uzun ve tatmin edici bir yaşamın anahtarının olumlu bir zihinsel tutum ve net bir yaşam amacı geliştirmekte yattığını savunuyordu. Her sabah net bir hedefle uyanan doksan altı yaşındaki Antonio'nun hikayesini ele alalım. Küçük sebze bahçesine bakmak ve onlarca yıl önce kendi elleriyle diktiği bitkilerle ilgilenmek. İlerlemiş yaşına ve bazı ağrı ve sızılarına rağmen Antonio şöyle diyor: Her gün kalkmam gereken bir şey var ve bu beni hayatta tutuyor. Zekası parlak ve ruhu bulaşıcı, çünkü günlerine anlam katan bir amaç bulmuş. Peki minnettarlık ve yaşam amacı, uzun ömürlülük için neden bu kadar önemli? Stresin azaltılması, şükran, dikkatin sorunlardan olumlu şeylere kaydırılmasına yardımcı olarak kaygıyı azaltır ve dinginliği teşvik eder. İyileştirilmiş ruh sağlığı, hayatta bir amaç edinenlerin depresyon ve yalnızlıktan muzdarip olma olasılığı daha düşüktür. Dayanıklılığın uyarılması, küçük de olsa bir hedefe sahip olmak, zorluklarla daha güçlü ve kararlı bir şekilde yüzleşmeye yardımcı olur. Gerçek fiziksel etki, bilimsel çalışmalar, olumlu bir zihniyetin kan basıncını düşürebileceğini, bağışıklık sistemini güçlendirebileceğini ve kronik hastalık riskini azaltabileceğini göstermektedir. Her gün şükran ve amaç duygusunu nasıl geliştirebilirsiniz? Minnettarlık günlüğü tutmak, her gece minnettar olduğunuz üç şeyi yazmak, olumlu bir zihinsel alışkanlık yaratmanıza yardımcı olur. Küçük ayrıntılar bile önemlidir. Bir gülümseme, güzel bir gün batımı, bir arkadaşla sohbet. Kişisel bir amaç bulmak, dünyayı değiştirmenize gerek yok. Sadece neşe getiren bir şey yapın. Bu bir bitkiye bakmak, aile için yemek yapmak, yeni bir şey öğrenmek veya ihtiyacı olan birine yardım etmek olabilir. Farkındalık pratiği yapın. Günde birkaç dakikanızı derin nefes almaya ve anı yaşamaya ayırmak, stresi azaltır ve öz farkındalığı artırır. Basit hedefler belirleyin. Küçük günlük hedeflere sahip olmak, başarı hissi verir ve zihni aktif tutar. Gününüzü düzenlemek veya bir yürüyüş planlamak da fark yaratabilir.
Yaşlı doktor, gerçek içsel gücün zorluklar içinde bile hayatın iyi tarafını görebilme yeteneği olduğuna inanıyordu. Mesele sorunları görmezden gelmek değil, kişinin enerjisini nereye yönlendireceğini bilinçli olarak seçmesidir. Son olarak değerli bir ipucu, etrafınızı size ilham veren ve kendinizi önemli hissettiren insanlarla çevreleyin. Minnettarlık ve yaşam amacı başkalarıyla paylaşıldığında daha da güçlenir. Unutmayın, pozitif bir zihin yaşamı sadece uzatmaz, aynı zamanda daha güzel hale getirir ve her gün bu içsel gücü geliştirmek için yeni bir fırsattır. Yaşlı doktorun yüz yıl ve ötesine kadar yaşamak için temel kabul ettiği uzun ömürlülüğün sırlarını birlikte keşfettik. Bunlar sihirli ya da karmaşık formüller değil, günden güne daha uzun, daha sağlıklı ve daha tatmin edici bir yaşam inşa eden basit günlük alışkanlıklardır. Vücudun yenilenmesi için zaman tanıyarak iyi uyumanın ne kadar önemli olduğunu gördük. Yürüyüş ya da biraz esneme gibi basit hareketlerle bile olsa günlük hareketin değerini keşfettik. Gerçek, besleyici gıdalardan oluşan bilinçli bir diyetten ve anlamlı ilişkilerin kalbi ve zihni nasıl besleyebileceğinden bahsettik. Son olarak, uzun ömürlülüğün gerçek motorunun minnettarlık ve yaşam amacı geliştirmekte yattığını fark ettik. Her günü yaşamaya değer kılan iki görünmez güç. Ama şimdi sıra sizde. Bugün bu alışkanlıklardan hangilerini benimsemeye hazırsınız? Unutmayın, hayatınızı alt üst etmenize gerek yok. Büyük bir değişimi başlatmak için yalnızca küçük bir adım yeterlidir. Belki minnettar olduğunuz üç şeyi yazarak başlayabilir ya da temiz havada kısa bir yürüyüşe çıkabilirsiniz. Her hareket önemlidir. Bu videoyu faydalı bulduysanız aşağıya bir yorum bırakın ve bize hangi alışkanlığı edineceğinizi söyleyin. Çalışmalarımızı desteklemek için videoyu beğenin ve altın çağınızı en iyi şekilde nasıl yaşayacağınıza dair daha fazla ipucu için kanala abone olun. Bu videoyu sevdiklerinizle paylaşın. Birinin hayatını değiştirecek bir tavsiye olabilir. Unutmayın, uzun ömür bir hedef değil, bir yolculuktur ve bunu her seferinde bir gün olağanüstü hale getirebilirsiniz.